Herkese merhabalar. Aracımın arka sileceği uzun zamandır çalışmıyordu ve bugün size bunun sırasıyla adım adım hangi yollardan geçerek kontrol edebileceğimizi göstereceğim. Eğer arka silecek çalışmıyorsa ya da herhangi bir elektronik aksan çalışmıyorsa ilk önce bakmamız gereken yer sigorta paneli. Sigorta paneli kapağını açtığınızda büyük ihtimal orada harfler, sayılar vardır. Benimki burada 41 numaralı sigorta. Yenisiyle değiştiriyorum eskisini ve tekrar kontrol ediyorum, çalışmıyor. Bundan sonra silecek rölesine geçiş yapıyorum. Sileceğin rölesi sizin aracınızda özel bir yerde olabilir. Benimki burada. Alıyorum ve uçlarını şöyle bir zımparalıyorum. Çünkü bazen oksitlenme yapabiliyor. Elinize herhangi bir zımparayla beraber böyle denemeler yapabilirsiniz. Daha sonra yerine takıyorsunuz. Ve ben tabi buraya takarken bir tane para buluyorum orada. Direm. Daha sonra arka kapıyı açıyorsunuz. Arka kapıyı açtıktan sonra bulunan kofu açıyorsunuz. İçerisinde elektrik motoru var zaten. Elektrik geliyor mu gelmiyor mu diye bunu bir cihazla, özel bir cihazla, yani avometreyle, voltmetreyle ölçebilirsiniz. Ben yaptığım kontrollerde ilk anladığım elektrik geliyordu. Aslında bir problem yoktu benim açımdan. Bu yüzden elektrik motorunu sökmeyi tercih ettim. Elektrik motorunu söktükten sonra içini bir güzel temizledim. Aksanlarına baktım. Yine avometrenin diyot kısmıyla baktım. Herhangi bir problem göremedim ve tekrar geri topladım. Tabii kömürlerin ucunda böyle bir tornavida yardımıyla beraber temizledim, kazıdım. Daha sonra elime bir tane 12 voltluk bir akü aldım ve denemesini yaptım. Baktım evet, motor çalışıyor. Yani silecek motorunda bir problem yok. Bu da demek oluyor ki başka bir yerde problem vardır. Daha sonra aklıma arka kapağı açıp kapattığımızda gözümüze çarpan o kablolar geldi. Buradaki kablonun kesik olduğunu fark ettim. Diğerlerinde deforme olduğunu gördüm. Orijinale verebileceğim en az zararla birlikte kabloları tamir ettim. Birbirine bantladım ve daha sonra kontrol ediyorum ve sonuç mükemmel. Demek ki elektrik aksanları sırasıyla böyle kontrol etmemiz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.